Evet, dalgına, dalgaya arkana dönme. Tamam, gayet güzel. İyi miyiz? Ya sinüs sıkıntıları, sinüs kanamaları. Gayet güzel. Aferin. Dalgaya bakıyorum, dalgaya gör. Yüzüne su gelmesin. Gayet güzel. Tamam, ben böyle. Tamam, bakma bilgisayara. Gayet güzel. Şunu bakma, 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 bak. Ya. Hasta olunca insan nasıl oluyor değil mi? Ha? Sinüsler Ha?
Sonunda başardım. Sonunda başardım.
Yok yok ya, yaparsın bir şey. İlk defa, ilk defa kıyar diyor. İlk defa palet kullanıyorsun. Yüzmen de zayıf. Sporlarını da yapmıyorsun. Normal. Daha ilk defa eline zıpkın aldın. Ona göre gayet gayet iyi yani. Tamam. Bunlar çok normal ki. Bu da kaç yıllık zıpkıncılar ki onlar bile zorlanıyorlar. Tamam. Kaç metre indi?
on üç, on dört,
Diyorsun. Kaç saniye sürmüştür sence?
on beş,
on beş saniye. Aşağıda. Toplamda?
elli beş,
To topla şimdi on beş saniye sürmüştür. elli beş saniye. Şimdi aşağı iniş çıkışın kırk saniye mi sürdü? Değil. Değil mi? Şimdi bakıyoruz ha. Evet. Bakıyoruz. Gördün mü ne kadar? Tekniklere dalınca neler oluyormuş. Görüyor musun?
on beş nokta yedi.
Bak bir sıfır bir. Bu da bir metrede devreye giriyor. Kaç? bir sıfır iki yapıyor yani. Tamam. Evet. Dön şöyle. Işık, ışık gelsin. Heh. Tam ekran gözükmüyor. Işık gelsin. Tekrar kaldır. Tekrar kaldır. Kolunu getir. Yukarı doğru kaldır. Gayet güzel. Aferin. Tamam. Evet.
Gayet iyi. Tamam. Şu sinüs kanamalarının olmasaydı tamam, çok daha güzel olurdu. Tamam. Üzerinde kaç kilo ağırlık var şu anda?
Altı.
altı. Kaç milim kıyafet var?
Yedi bile.
yedi milim. Kaç kilosun?
seksen iki.
seksen iki kilo. Demek ki donabiliyormuş. Ne kadar rahat. Çıkışında tabii çok rahat oldu. Gayet güzel çekti görüntü. Teşekkür ediyorum. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Anlatılmaz yaşanır.
<laughs> Sağ ol hocam. Teşekkür ederim. Öpüyorum herkese. Kendinize iyi bakın. <laughs> Böyle boşluğa dalmak. Bugün de şansı biraz görüş kötü. Normalde dün daha iyiydi. O da biraz şey yaptı ama aşağıda gördüğün gibi aşağıda görüş nasıl? Gayet güzel. Bazen ilk iki üç metre bulanık oluyor. Ma- özel yani Marmara'nın durumu maalesef. Tamam. Ha, burada eğitim şartları çok çok dediğim gibi kolay. Şurada şamandıra var on iki metre.
Kanlarımı da göstereyim mi?
<laughs> on metre. Botumuz var da bota gerek kalmıyor. Direkt şurası kıyı zaten. Şuradan direkt e, yaklaşık yirmi beş metre mesafe var kıyıya. Burada eğitimlerimizi yapıyoruz. Ve şu an bulunduğumuz yerin derinliği de on altı metre falan yer. Tamam. Şamandıramız, ısınma şamandıramız da var. Şeyimiz var. Çayımız, suyumuz vesaire. üç günlük yorucu bir kamptan sonra gayet güzel hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Tebrik ediyorum.